Aklımdaki kişi geri dönecek mi? Deste seçli iki tane deste yaptım arkadaşlar. Ee, mini bir tarot açılımı olacak bu. Ve geldiğinde ne diyecek? Haydi kırmızı kalp kalpli sabunumuzla başlayalım. Evet. Kartlarımızı. Evet. Şöyle yapalım. Evet, kırmızı kalpli sabunu seçen arkadaşlarım, e, kesinlikle ve kesinlikle bir yüz yüze gelme ihtimaliniz var. üç vakte kadar şu anda zorlandığını söyledi ama kesinlikle bu ilişki yenilenecek, tazelenecek. Birazcık zaman dedi. üç gün, üç hafta, e, ayın üçlerine dikkat etmenizi istiyorum. Kırmızı kalpli sabunu seçen arkadaşlarım okey mi? Okey, kesinlikle size dönecek ve aslında sizsiz zorlandığını bile söyleyebilir size arkadaşlar. Hadi bakalım. Beyaz sabunu seçen arkadaşlarımın bir bakalım. Wow. Evet, e, hırs yapmış olabilir. Onu size söyleyeyim. Sizi hırs yapmış olabilir arkadaşlar. Burada bir araba kartı çıktı. Hareket etmek istiyor ama oturup bekliyor. Hırsından evet o bana gelsin, o bana yazsın. Ama kesinlikle ve kesinlikle dayanamayacak. Bunun için bir çözüm arayışı içerisine giriyor. Beşli rakamları verdi. Kesinlikle size bir dönüş yapacak. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.